Merhabalar. Şimdi size bir yeni proje ödevinde çığır açacağını düşündüğüm bir dosya tanıtımı yapacağım. Dosya hazırlığı tamamen her öğrencinin kendisine kalmış bir yöntem. Bu lapbook. Yurt dışında var fakat Türkiye'de kullanılmıyor, fazla kullanılmıyor. Fakat bence artık daha gözde olmalı. Çünkü öğrenciler kendisi hazırlıyor. Proje ve ödev olarak verilirse hem eğlenecekleri hem öğrenecekleri bir ödev olacaktır. Hem de heyecan verici. Yani sürekli birilerine sunmak isteyecekleri bir ödev olacaktır. Hemen bence bu lapbook'u incelemeliyiz. Hadi bakalım.
Evet, benim hazırladığım lapbook'la karşı karşıyasınız. Işık ve ses ünitesi için yaptım. Işık ve sesle ilgili kavramları kapakta kullandım. Şimdi bu lapbook'un en önemli özelliği her yerinden bir şey çıkması. Üst üste üst üste, iç içe, birbirine gizleyerek heyecan verici bir şekilde ve süslü püslü ödevler, proje görevleri hazırlayabilir herkes. Mesela burada ışık hızıyla ilgili bir bilgi var. Saniyede 300 metre, karikatür var. Minareden at beni, in aşağı tut beni diye yazan ışık hızıyla ilgili bilgiyi buraya yapıştırdık. Işığın nasıl yayıldığıyla ilgili bilgi saksımızda, çiçeklerimizden öğrenilebiliyor. Doğrusal ve her yöne yayıldığını gösteren saksımız burada. Işığın bir enerji olduğunu gösteren çamaşır ipimiz burada. Bu kelebeğimiz süs. Kelebekleri kesip ortalarının hepsini yapıştırırsanız böyle bir süs elde edebiliyorsunuz. Bunun arkalarına tabii hemen bilgileri de yazabilirsiniz istediğiniz kadar. Burada yapay ışık kaynakları ve doğal ışık kaynakları var. Güzel yapıştırmamışım. Böyle. <laughs> Burayı bir daha yapıştırmak lazım. Yapay ve doğal ışık kaynaklarına örnekler var. Burada gördüğünüz gibi opak, yarı saydam ve saydam maddelerin örnekleri var. Dikkat köşesi var. Yani şu mandalları süs satan yerlerde falan bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda lapbook bir geri dönüşüm projesi diye düşünüyorum. Çünkü bu gördüğünüz mesela parfüm şişesini içine koymuşlardı. Parfüm şişesinin kabı. Ama ben onu burada kullandım kese olarak. Burada da gördüğünüz gibi bir zihin haritası çıktı. Hemen açalım. Hop.
Açtık. Burada gölge ile ilgili bilgiler var. Tabii bilgiler önemli değil. Her konudan, her dersten yapılabilir. Ama bu şekilde görmek hoş olur diye doldurdum. Tam gölge ekranı. Güneş, ay ve dünyanın kısaltılmış haliyle günaydın diyerek güneş tutulması. Arkadaşlar böyle bir kısaltma yapmıştı. Güneş tutulmasını ezberlemek için. Burası deney köşesi. Deney köşesinde her türlü deneyi yapabilirsiniz. Buraya hemen bir ekran koyup mesela bir ekran koyup daha sonra yaptığınız değişik materyallerin, mesela kalbimiz çıktı, kalp kestiğim için kalp gölgesi, yani aslında kalp gölge olmaktan çıktı. <laughs> Aydınlık olan kısmı kalp oldu. Demek ki bu madde opak bir maddeymiş. O yüzden kestiğimiz yerler göründü. Mesela bakın bu kestiğim şekillerle değişik değişik deneyler yapılabilir. Pipet var. Burada unumuz var. Un lazer kısmını açarsanız un deneyi yapılabilir. Burada ay ve güneş tutulması var. Yalnız bu ikisi de güneş. Bunlar güneş oluyor. Şu dünya, bu da ay. Yani maviler dünya, bunun büyükler güneş. Bu durumda güneş ve ay tutulmasının sıralamasını görebiliriz. Güneş tutulması böyleyken ay tutulması böyleymiş. Bunun sıralaması basit. Az önce söylediğim gibi gün, aydın. Bakalım hemen. Bakalım. Gün, ay, dın. Tabii dün aslında bu da gün, ay, dünya şeklinde. Aydın gün şeklinde ne? Gün, ay tutulmasını ezberleyebilirsiniz. Neyle başlıyorsa onun tutulması oluyor. Cismin ışığa yaklaşmasıyla ilgili gölge boyunun nasıl değiştiğini gösteren bir kalbimiz var burada. Bundan sonrakiler tabii hep kağıt katlamayı göstermek için eklediğim şeyler olacak. Sesi sonradan ekleyeceğim videoma. Mesela burada bir şarkı var. Fatih Hoca'nın şarkısı. Büyüdü, büyüdü, gölgem büyüdü. Işığa yaklaştıkça gölgem büyüdü şarkısını hemen buraya ekledik. Mesela devam edersek eğer farklı katlamaları da görebilmek için ses ünitesi sadece buraya sığar diye düşündüm. Şimdi daha bunları doldurmadım ama farklı katlamaları görmenizi istedim lapbook yapımında. Mesela buna her birine yine sesle ilgili bilgiler, küçük küçük notlar yazılıp böyle merdiven gibi katlanabilir ya da bu tarafı da kullanılabilir. Ve tekrar bağlayarak Diğerinde ise böyle. Bu da yine bir mandalları aldığım, şu hani süslü mandalları aldığım kartondu bu. Gene geri dönüşüme girmiş oldu. Bu da öyle. Bu da şu şekilde açılan, değişik bir katlaması olan bir şey. En zoru buydu galiba. Bu güneşin içinden de, pardon, bu çiçeğin içinden de böyle bilgiler, her yerde örnekler yazılabilir. Hemen katladığımız zaman eski halini alacaktır zaten. Şu gördüğünüz çark, yine bu gördüğünüz böyle tasarlanmış. Kapıdan tekrar girince 4 tane bilgi notu yayınlanabilir. Evet. Şu anda sonunda lapbook'umuz bitti ama bunun <laughs> 2 katı kadar daha lapbook tasarlanabilir diye düşünüyorum. Tabii tek elle değil, bunları kapatıp yapmak lazım. Lapbook çok keyifli ve heyecan verici. Bunu yapan bir öğrenci benim gibi aynı hemen size sunmak isteyecektir. Birilerine sunduktan sonra zaten konuyu suna suna öğrenecektir. Yani düşünüyorum da bu kadar çok daha estetik yapsın ya da yapmasın. Kendi yaptığı ürünü böyle uğraştığı için sunmaktan zaten birilerine göstermekten öğreneceğini düşünüyorum. Kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir.